Merhaba ben Oğulcan. Bugün WWE 2K23 Showcase'e başlıyor olacağız. Bu Showcase'te John Cena'nın rakiplerini oynayacağız. İlk maçımız RVD'ye karşı. 2006'da ECW One Night Stand'de çok iyi bir maç. John Cena deplasmandaydı. Nasıl futbolda deplasman varsa bildiğim burada da görmüştük onu. Yani seyirciler çok ateşliydi. WWE kemeri için maça gidelim.
Rob Van Dam, Mr. Monday Night, the whole effing show.
Bütün şov Rob tektir diyor.
Rob that showcased athletic ability.
Özel herhalde, özel demek istiyor. Atletik yeteneğini sergileyen ve aynı zamanda spor eğlencesi seyircilerini ekstrem kelimesiyle tanıştırdı.
At the same time, it's the audience of sports entertainment to the word extreme. Rob beats to his own drum.
Rob kendisini destekliyordu.
His ability is second to none.
Yeteneği rakipsiz.
What he can do in the air and his flexibility, it makes him one of a kind.
Havada neler yapabilir? Esnekliği onu türünün tek örneği yapıyor ve giriş müziği ona çok uyuyor.
And I think that theme song fits him very well.
Giriş müziğinde türünün tek örneği diyor zaten. RVD burada Money in the Bank çantasını kullanıp Cena ile bir kemer maçı ayarlıyor. Ama One Night Stand'de, yani kendi evinde.
ECW One Night Stand and the famed Hammerstein Ballroom.
Ünlü Hammerstein balo salonunda o seyirci önünde performans sergilediğim en iyi seyirciydi.
The crowd was the best crowd I've ever performed in front of. They were all rooting for Rob Van Dam.
Hepsi RVD'yi destekliyordu. Seyirci şovuydu.
Crowd was the show.
Biz sadece onların etrafında oynuyorduk yani.
We were just performing around them.
Güreşiyorduk.
This small group was so enthusiastic that it's a night I remember like it was yesterday.
Bu küçük grup hevesliydi. Burada da yazıyor ki eğer Cena kazanırsa biz isyan ederiz. O geceyi dün gibi hatırlıyorum.
It was more than just Rob Van Dam versus John Cena.
Bu RVD vs Cena'dan daha fazlasıydı.
It was an underdog company versus the powerhouse that is WWE.
WWE gibi güçlü bir şirkete karşı zayıf bir şirket. Öyle bir şeydi ki ben bunu daha önce tecrübe etmemiştim ve hala da etmedim.
It was something I've never experienced after that, and I don't know if I'll ever experience again.
Ve bir daha da deneyimleyeceğim mi bilmiyorum. Tüm dünya sana karşıymış gibi görünse de o kalabalığın içinde hala beni destekleyen bir kişi bile olsaydı ben onun için savaşırdım.
Even when it seems like the whole entire world is against you, if there was one fan still rooting for me in that crowd, I was going to fight for him. And I was going to fight for anyone cheering me on watching at home.
Ve beni destekleyen herkes için savaşacaktım. Evinde izleyen, en düşmanca ortamda bile arkamı kollayan insanları yüzüstü bırakmayacaktım ve onlar için dövüşecektim.
Even in the most hostile environment, I wasn't going to abandon the people that had my back. I was going to fight for them at ECW One Night Stand.
ECW One Night Stand'de. Ve ECW One Night Stand'de maça çıkıyoruz. John Cena'ya karşı RVD'yi yönetiyoruz. Bunu demiştim zaten. Hop, bir military slam mi geliyor? Öyleydi sanırsam adı. Boom. Ve bir de şöyle bir yani ters takla. Taklacı güvercin RVD'den. Şöyle bir zıplayalım abi John Cena'ya. Boom. Tekrar ring içine atacağım. Hasar görevi var bu arada. Onu yapmamız lazım. Şöyle bir tekrardan da zıplayalım. RVD zıplayan bir karakter. O yüzden sürekli zıplayacağız arkadaşlar. Pedigree'msi bir hareket gelecek sanırsam. Boom. Ve o görevi yaptık. Şöyle bir fırlatacağım aga. Giderse herhalde olması lazım. Aynen oldu oldu, tamam. Allah'ım, masayı da kırdık yanlışlıkla. Şimdi combo yapacağız ama bir ring içine alalım abi. Eğer buraya kadar izliyorsan abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Hemen devam edelim. X, X, A, A. Aynen doğru. Mesela bu combo doğru. X. Şöyle bir tane daha vuruyoruz. Bir tane daha vuruyoruz. Aynen bunu da yaptık. İyi, güzel. Sanırsam şunu yap diyor abi. Aynen burada bir ara sahne girecek.
Telif yemesin diye burada bir sansür uygulayabilirim. Ondan kusura bakmayın. Telif yiyor yoksa. Pin ederken zıpladı RVD. Cena dışarı fırlatacak. Aynen öyle. Clothesline'ı dışarı fırlattı. Güreşemezsin, güreşemiyorsun diyorlar. Yani dediğim gibi seyirci bayağı şey, ateşli yani. Yani keşke bununla kalsa. Aha, sırtını atladı RVD'nin. Cena'nın bir de her değerini söylüyorlar. Şimdi şu barricade'leri göndermemiz lazım. Yani demirlikleri şu yukarıdaki. Ama umarım o kadar uçmaz diyecektim ki uçtu. Şöyle bir fırlatıyorum abi. Şöyle bir hareket yapacağım. Umarım yapabilirim. Aynen öyle. Demirleri yerleştirdik Cena'yı. Yumruklar. Bir leg drop gelecek RVD'den. Hop. RVD. Normalde RVD değil mi lan? Raven'den falan diyorlar. Şimdi moonsault yapacağız. Umarım yapar. 7 mi Cena? 7. İyi güzel. Önce bir ringe gönderelim Cena'yı ama gönderemiyoruz. O bizi gönderiyor. Bir sandalye almam lazım. O alırsa güzel olur. O Cena aldı. İyi güzel. Bize yardıma dokundu. Abi <laughs> dokunmadı. Hop şöyle vuruyorum. Tamam. Yaptım değil mi? Yaptım aynen öyle. İyi güzel. Şöyle bir signature diyor. Ama aga ya bu nefret ediyorum ben bu olaydan ya. İyi ki de attık. Oğlum bu pin bayağı zorluyor beni. Ben zorlamaz diye düşünüyordum ama zorluyormuş. Aha şöyle bir signature yapacağız şimdi. Bunu yap diyordu. Ve yapamadık. Umarım aga ya. <laughs> Kalkma 2 dakika dur ya. Oğlum herif anında kalkıyor ya. Ve haydi finisher'ını yedik. Çok kötü oldu bu. Burada bir reverse geliyormuş. Umarım pin olmayız abi. Çok sıkıntı. Aha bir de attık. Tamam yavaş yavaş alışıyoruz. Aynı anda dropkick ne oluyor abi? Hop şöyle bir. Signature'ım hala gelmedi. Oğlum herif yerde durmuyor ki ya. Durmadan kalkıyor. 2 dakika dinlenemiyoruz yani. Bir şey göstereceğim size ama gösteremiyorum abi. Sandalyeyi alamadım bir türlü. Lan bir dur. Herifin şeyi durmuyor ya. <laughs> Signature mi yapacağım durmuyor ki. Delirirsin vallahi delirirsin. Ulan dur lan. Dur lan. Durmuyor herif ya. Cena'nın finisher'ı var ve yine mi yedik ya? Oğlum yine yedik. Aha nasıl reverse yemedim lan? Şöyle resiliency kullandım. Yapacak bir şey yok. Şu sandalyeyle biraz vurabilirsem iyi olacak. Bakın sandalyeyle böyle şeyler yapabiliyoruz. Bunu göstermek istiyordum 2 saattir ya. Masum masum. Signature'ımı hala yapamadım yani. Kafasını kanattık vardı Cena'nın. Şöyle signature'ımı yapmak istiyorum ama bir anda kalktı yine herif ya. Oğlum sorunlu mu bu oyun ya? Ne olur ye bu signature'ımı. Yemezse bittik. İyi yedi güzel. Tamam bu görevi de yaptık. Şunu yap diyor ve yaptım. Ve ara sahneye girecek. Sandalyeyi aldı RVD. Sandalyeyi üstüne koydu ve biz Frog Splash'e mi gidecek RVD? Oğlum cidden çok esnek adam ya. Ha Starship miydi bir şeydi bu. John Morrison da kullanıyordu sanki ama tam o değil gibi. Neyse.
Cena'dan bir DDT sandalyenin üstüne. Herkes Cena'ya orta parmak çekiyor. Yine hareketler çekiyorlar. <laughs> You can wrestle. Genellikle you can't wrestle diyorlar ve oyuna geçtik. Oy. Köşedeki sandalyeyi fırlattı Cena. Şimdi çıkarıyor. Hakem sayıyor ve olmadı. Yine mahvolacağız gibi. Yani zorluyor şu an. Ben kısa zannediyordum ama bayağı uzunmuş. Buralarda direkt finisher ya da signature yiyebiliyoruz. Ama hiçbir şey yokmuş. İyi güzel. Umarım bunu reverse'lerim. Bunu reverse'lersem çok iyi olur. İyi güzel. Cena ipleri çıkıyor. Kaldırıyor bizi. Bir leg drop mı yapmaya çalışacak? Ve evet yaptı. Kalkar mıyız bundan? 3'te son anda atıyoruz abi. Çok korktum. Hop şöyle bir drop kick. Çıkıyorum. Ne olur ye. Ne olur ye. Uğraştırma. Yedi güzel. Tamam yaptık bu görevi. Tekrar ring dışına fırlat diyor. Oğlum. Hop. Finisher yapıyordu ha. Ben onu fark etmedim. Şöyle bir ring dışına fırlatalım abi. Tamam bunu yaptık. Şimdi ne diyor? Light combo yapmamız lazım. Şöyle arda arda. Şunu yapacağız. Şöyle bir drop kick yemedi. O kötü oldu. Tamam onu da vuramadı. Benden bir reverse. Stunlandı. Masaya alacağız. Köşeye koyacağız abi. Aynen öyle. Köşeye koydum. Aynen. Yaptık. Tamam güzel. Cena STF'e mi gidiyor? Aynen öyle. Cena'dan bir STF geliyor. Burada yine bir ara sahne. Ben bundan rahatsızım. Ama işte yapıyorlar. Rope break yaptı RVD. Hakem Cena'yı ayırdı. Hakemle tartışıyor. Hakem sansürlü. Cena hakemi ittiriyor. <laughs> Hakem Cena'yı ittiriyor. Ve Cena'dan bir clothesline. Hakem indirdi. RVD'yi de indirdi. Bir suplex gelecek Cena'dan. Ve boom. Cena merdiveni aldı. RVD'ye vuruyor. Oy. Cena hakem getirin falan diyor herhalde, anlamadım. Aynen öyle, hakem geldi. Ve saydırıyor Cena. Atıyor. RVD attı. Ve bir E'ye gidecek sanırsam, aynen öyle. Bir FU'ya gidiyordu ama gidemedi. RVD tabi diretiyor ve dışarı fırlattı RVD'yi. John Cena. Aha. Kasklı bir adam geldi. Ve masaya yaptı Spear'ı. Kasklı adam kim acaba? Hakeme de vuruyor. Edge. Seyircinin sesini biraz fazla kısmışlar sanki ya. Thank you Edge diyorlar. Teşekkürler Edge diyorlar. Çünkü Cena'nın kaybetmesini istiyor seyirci. Thank you Edge. Thank you Edge. Kahraman <laughs> olarak ayrılıyor. RVD. RVD'den bir finisher gelecek sanırsam yani. Cena zaten şu an bitmiş durumda. Ve Frog Splash geliyor. Aga 2 saat ara sahne gördük ya. Mesela bu saçma aga yani, bu kadar ara sahne ne ya? Tamam oynadık yine de. Ama Paul Heyman geliyor. Hakem öyle aga. Hakem bir şey yapamıyor. Paul Heyman sayacak. 3. Cena ipini ediyor ve kemerin sahibi RVD oluyor. Cena'nın kaybettiği maçlar burada hepsi. Ve böylece bu bölümü bitirmiş olduk. Ve şimdi 2002'de Kurt Angle'a karşı maça çıkıyoruz. John Cena'nın ilk maçı çok hızlı oldu.
It happened so fast. I didn't find out that I was <laughs> going to Accept an open challenge from Kurt Angle.
Çok geç olana kadar fark etmedim bilirsin. Kurt Angle'ın meydan okumasını kabul ettim. Buralar kasıyor çünkü telif yemesin diye herhalde. Orada bir sürü genç adam var. Başarıya giden o merdiveni tırmanmak isteyenler. Şimdi sansasyon yaratma şansım var.
He is one of the most gifted and decorated superstars in WWE history.
Benim gibi. O WWE tarihindeki en yetenekli ve dizayn edilmiş kişilerden herhalde, öyle bir şey demek istiyor.
He prides himself on being in great condition, and he expects physically the best out of anybody who steps in the ring.
Çok iyi durumda olmakla övünür. Kim oraya adım atarsa ondan fiziksel olarak en iyisini bekler.
I wouldn't have had it happen any other way because I didn't have time to think about it.
Başka bir şekilde olmasını istemezdim. Çünkü bunu düşünecek zamanım olmadı.
Can you do this?
Hey, bunu yapıyor musun? Ne zaman?
You get 5 minutes.
5 dakikam var.
This is John Cena, could be looking to knock on the door. That makes you think.
Buradan ringe çıkıp işin en iyileriyle karşılaşabileceğini düşündüren sahip olduğun tek nitelik ne diyor? Acımasız saldırganlık diyor. Ama Ruthless Aggression ayrı bir şey.
It showed that even though I was ready to be in I wasn't yet at the levels of the WWE's greatest superstars.
Kurt, WWE ringine olmaya hazır olmamama rağmen bunu gösterdi. Henüz en iyi WWE starı seviyesinde değildim ama işe koyulacaktım.
But I was going to put in the work to get there as soon as I possibly could.
Mümkün olan en kısa sürede oraya varmak için.
Looking back now, 20 years later, I was trying to earn the respect of my peers, but my focus should have been to earn the respect of the audience.
20 yıl sonra geriye dönüp baktığımda akranlarımın saygısını kazanmaya çalışıyorum. Asıl odaklanmam gereken şey seyircilerin saygısını kazanmak ve şükürler olsun ki bunu en kısa sürede öğrenme şansım oldu.
And thank goodness I got the chance to learn that quickly. Here we're talking about 20-year retrospective, and that doesn't happen right the first time.
Biliyorsun burada bahsediyoruz 20 yıl öncesinden ve bu ilk adım olmadan olmaz.
And I'm grateful to have such a demanding challenge.
Ve böyle zorlu bir mücadelede bulunduğum için şanslıyım. Aha. Buradan geçiyoruz direkt. Hop, yatırdı aşağı. Maç başladı. Yine bu sahneler. Ve clothesline'la dışarı gönderiyor Angle'ı. Bir yumruk Angle'a. Bir yumruk daha. Hop. Yani maç başladı değil mi şu an? Aynen öyle herhalde. Maç başladı ya. Fırlattı Angle'ı. Bir tane de clothesline. Bir tane daha köşeye fırlattı. Ve uçuyor. Buradan oyuna geçiyoruz artık. Cena'nın, doğru, ben Angle'ı yönetiyordum. Bir an unuttum. <laughs> Bir an unuttum cidden. Cena'yı yönetiyorum zannettim ha. Şunu yap diyor abi. Yaptık mı yaptık. Yapıştırdık yere. Bir reverse geldi Cena'dan. Bizden de bir reverse geldi. Şöyle tekrardan yapıyor muyum? Aynen yapıyorum. Fırlattım yere. Ve bununla beraber herhalde hasarı tamamlıyor muyuz? Tamamlıyoruz. Aynen öyle. Diyor ki şimdi finisher'a git bak ya. Yine başladık aga, yakınında gezmeye gelmiyor ya. Direkt yine yatırıyor herif. Hop, benden bir reverse. Şöyle bir unuttum ismini. Forearm. Şöyle bir signature'a gidiyorum abi. Umarım yer. Signature mıymış? Bir de Ankle Lock'a git diyor. Şöyle bir finisher. Umarım yer. Aga yemiyor işte ya. Ankle Lock'ı yemesi lazımdı. Ankle Lock'ı daha doğrusu. Cena'nın signature geldi ve hiç reverse falan gelmedi abi. Garip. Finisher mıymış? İyi ki de attık. Hop, benden bir reverse. Signature'ını da yapıyordu herif ya. Oğlum bu ne? Şöyle bir signature'a da gidiyorum tekrardan. Boom. Ankle Lock'a gidebiliriz. Şöyle yaptım. Ne oluyor aga böyle olunca? Böyle tamam mı? Pin ettireyim mi? Kurtuldu zaten. Aynen, daha bir tane daha görev var. Hiç basmadım zaten de. Heavy combo yap diyor. Biz de heavy combo yapacağız. Şöyle bir tane yaptık. Büyük ihtimalle şimdi de bir ara sahne girecek. Aynen öyle, bir tane vurdum.
Bak yine geçtik ya videoya. Neyse. Oy, Cena'ya bak. Çaylak döneminde Angle tokatlıyor herif. Hop, indirdi bir Spinebuster. 2. Buradan tekrar oyuna geçiyoruz. İyi güzel. Angle köşede dinleniyor. Hop. Aa, Cena reverse'ledi. O neydi? Oo. Yine hayalara bir şeyler yedik yani. 3 tane hareket reverse ediyor. Ha, bir tane reverse'ledim. 2 oldu. Aha, bir tane daha reverse'ledim. Tamam, bunu yaptık. Bir tane Angle Slam yap diyor. Hop, şöyle bir Angle Slam yapıyor muyuz? Yapıyoruz. İyi güzel. Boom. Direkt geldik yaptık. Suplex City yapacağız. O da şöyleymiş. Umarım doğrudur. Aynen. 1 hop 2 hop 3. Bir de light combo yap diyor abi. Aha tamam, direkt X'e basınca oldu yani. Yine ara sahne giriyor. Angle Cena'yı iplere fırlatıyor. Hop aldı vurdu. Hakem sayıyor. Angle atar. Tekrar saydırıyor. Tekrar atıyor. Angle Cena'yı tuttu ensesinden <laughs> yapıştırdı yere. Böyle pine gidiyor. Angle böyle pin edecek mi lan cidden? Ediyordu sanki değil mi? Oha vallahi etti. Çok garip bir pin şekli ve etti yani. Tabii ki tecrübeli olan kazandı. Cena elini uzatıyor. Angle ne yapıyorsun lan diyor. Ne yapıyor ya sen? Cidden düşündüm bunu diyor ve gidiyor herhalde. Cidden sıkmayacak herhalde. Aynen öyle. Angle bu aralar heel. Yani kötü karakterde. Ve bu bölümü de tamamladık. Sıradaki maçımız Undertaker'a karşı 2003'te ama bu videodan bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.